Kanalımıza hoş geldiniz. Düzenli geliri olmayana devletten 736 TL'lik destek. İşte şartları. Halk arasında 65 yaş aylığı olarak bilinen yaşlı aylığı düzenli geliri olmayan, çalışmayan ve sosyal güvenceden yoksun yurttaşları korumak adına başlatılan hizmetlerden sadece bir tanesi. Ne yazık ki sahte beyanlarla alınmaya çalışılan bu aylıkla ilgili pek çok spekülasyon var. Kanuna göre yaşlı aylığına hak kazanmanın temel şartı adayın kendi ve eşi dikkate alınarak belirlenen aylık gelir miktarını geçmemek. Bu aylığı almak için kişi başına düşen aylık gelirinizin net asgari ücretin üçte birinden, yani 2021 yılı için diyorum 852.53 TL'den az olması gerekiyor. Yanlış gelir beyanı ya da sahte belge sunma gibi durumlarda aylık kesiliyor. Enflasyon farkı gözetilerek her sene zam yapılan aylık 2020 yılı itibariyle her ay ödenmeye başlandı. Sizin için yaşlı aylığının başvuru koşullarını inceledik. 65 yaş aylığını alabilmek için şartlar şunlar. 65 yaş ve üzeri bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Sosyal Güvenlik Kurumu SSK kapsamında bir sosyal güvenceden yoksun olmak. Yani 4A, 4B, 4C'li gibi. Dul yetim maaşı ve benzeri aylıklar almamak. SGK adınıza kısa ya da uzun sigorta kollarına dair prim ödemesi yapılmaması. Çalışmamak, düzenli gelirden yoksun olmak, hanede kişi başına düşen aylık gelirin asgari ücretin üçte birinden az olması. Eğer kaymakamlıklardan ve kaymakamlıklara bağlı sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarından muhtaç belgesi alabiliyorsanız daha avantajlı hale gelirsiniz. 65 yaş aylığına nasıl başvurulur? Başvuru için ikametgah adresinizin bulunduğu kaymakamlıklara bağlı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na gitmelisiniz. Eğer imkanınız yoksa sizin adınıza vasi ya da vekiliniz ya da başvuru yapabilir. Başvuru sırasında aylığı alacak kişinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartının ya da kimlik numarasını içeren herhangi bir belgenin bulunması yeterlidir. Vasiler veya vekiller başvuruyorsa onlar da mutlaka belgelerini yanında bulundurmalıdır. Formda verdiğiniz bilgilerin doğruluğu tespit edildikten sonra aylık hemen bağlanıyor. Yeni düzenleme kapsamında artık sadece adayın ve eşinin gelir düzeyi dikkate alınıyor. 65 yaş aylığı ne kadar? Yaşlı aylığı 1-1-2021 ve 30-6-2021 dönemi için 763.67 TL olarak belirlendi. Enflasyona göre daha sonra bu miktarın değişmesi bekleniyor.